Elazığ'da yaşayan Selman Kaya, 1999 yılında girdiği üniversite sınavında Türkiye birincisi olarak Hacettepe Üniversitesi Eczacılık Bölümünü kazandı. O dönem gözleri %25 oranında gören Kaya, 28 Şubat döneminde babasının kılık kıyafeti yüzünden ameliyatının yarıda bırakıldığını ve gözlerini kaybettiğini belirtti. Okulu bırakmak zorunda kalan ve daha sonra ilahiyat okuyarak EKPSS 97 puan alan Kaya, memur oldu ve 4 kitap yazdı. Elazığ'da yaşayan 5 çocuklu ailenin 3. çocuğu olan 43 yaşındaki ilahiyatçı yazar Selman Kaya, 1999 yılında girdiği üniversite sınavında Türkiye birincisi olarak Hacettepe Üniversitesi Eczacılık Bölümünü kazandı. O dönem sağ gözünde %25, sol gözünde ise %15 oranında görme kabiliyeti olan Kaya, üniversite hastanesinde tedavi oldu. 28 Şubat döneminde babasının kılık kıyafetinden dolayı tedavisi yarım bırakılınca görme kaybının %100'e ulaştığını belirten Kaya, bölümü bırakmak zorunda kaldı. Yaklaşık 18 yıl boyunca babasının da destekleriyle tedavi olmak için hastane hastane gezen Kaya'nın gözleri tamamen kapatıldı. Azmin en güzel örneklerine imza atan Kaya, bu süreçte Fırat Üniversitesi İlahiyat Fakültesini okuyarak mezun oldu ve 2013 yılında girdiği EKPSS 97 puan alarak 60 bin kişi arasında 105. oldu. Memur olarak yaklaşık 5 yıldır Elazığ Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Hastanesi'nde çalışan Kaya, ayrıca Nurul Kamer, Ayın Nuru, Ashab-ı Kiram'ın Fazileti ve aralarındaki ihtilafın değerlendirmesi ile seyyah kitaplarını da yazarak okuyucularla buluşturdu. 28 Şubat döneminde yaşadığı zorlu süreci anlatan Selman Kaya, ilk olarak Hacettepe Eczacılık Fakültesini kazandım. Ancak gözlerimi kaybettiğim için oradaki öğrenimimi devam ettiremedim. O noktada tedavi yarıda bırakıldı. Aynı zamanda babamın kıyafetinden dolayı 28 Şubat süreci mağduruyum. Sonrasında İlahiyat Fakültesini okudum ve bu bölümden mezun oldum. 4 adet kitabım çıktı. Birinci kitabımı çocukluk arkadaşımdan yardım alarak yazdım. Daha sonraki kitaplarımı, bilgisayar kullanmaya başladığım için ekran okuma programı aracılığıyla yazmaya başladım dedi. 28 Şubat mağdurlarından birisi olduğunu dile getiren Kaya, tedavi yarım bırakılmadan önce sağ gözümde %25, sol gözümde %15 oranında görme vardı. Üniversite sürecine kadar bu şekilde okumuştum. Tedavi yarım bırakılınca görme tamamen kayboldu. Korneanın delinmesine karşı gözlerim kapatıldı. Eczacılık kazandığım sınavda Türkiye engelliler arasında birinci olmuştum. EKPSS ise 97 puan alarak 60 bin kişi arasında 105. oldum.
Böylece memuriyet hayatım da başlamış oldu dedi. Baba Hasan Kaya ise tedavi sürecinin yaklaşık 18 yıl sürdüğünü ancak zamanında müdahale yapılmadığı için oğlunun gözlerinin kapatılması gerektiğini dile getirdi.
Tedavi edemediler. Hacettepe Üniversitesi'ne devam ettiler. O ilk dönemde o şeyden dolayı 2,5 ay aralıksız yattı. İdare ettiler, derileri falan soyuldu götürdü. Ondan sonra gözlerini kaybetti yüksek oranda. Daha sonra 3 sene her ay şeye götürüp getirmek kaydıyla 5 sene Hacettepe'ye götürdü. Tedavi amaçlı. Allah umutları kesince 5 senede Ankara Tıp'a götürdü göz bankasına.